Geniş bir inşaat sahasında iki yakın arkadaş vardı. Kamyon ve kepçe. Kamyon, iri tekerlekleriyle çamurlu yollarda gezmekten keyif alırdı. Her sıçrayan çamur onu daha da neşelendirir, tekerlekleriyle derin izler bırakırdı. Kepçe ise kendine has bir düzenle çalışırdı. Kollarını ustalıkla kullanır, kum yığınlarını düzeltirken en küçük bir toz tanesinin bile üzerine yapışmamasına özen gösterirdi. "Tertemiz olunca daha güçlü hissediyorum," diye mırıldanırdı kendi kendine. Bir sabah kirli kamyon temiz kepçeyi yine özenle temizlenirken gördü. "Niye bu kadar takıntılısın temizliğe?" diye sordu merakla. "Biraz çamur bulaşsa ne olur ki? Bak benim gibi rahat ol." Temiz kepçe kollarını hafifçe sallayarak yanıt verdi. "Sen çamura bayılıyorsun. Ama ben parıldadıkça mutlu oluyorum. Neden herkes aynı olsun ki?" Kirli kamyon bu sözler üzerine düşünceli bir şekilde homurdandı. Belki de haklıydı kepçe. O gün şiddetli bir yağmur başladı. İnşaat alanı çamur gölüne döndü. Kirli kamyon coşkuyla su birikintilerine dalıyor, etrafa sular saçıyordu. Temiz kepçe ise kenarda durmuş, yağmurun dinmesini bekliyordu. "Gel eğlen," diye seslendi kamyon. "Çamura batarsam paslanırım," diye endişelendi kepçe. Tam o sırada sahanın yukarısındaki tepeden büyük bir kaya parçası yerinden oynayarak yuvarlanmaya başladı. Doğruca kirli kamyonun üzerine doğru gidiyordu. Temiz kepçe tehlikeyi fark eder etmez hızla hareket etti. Kollarını ustalıkla uzatarak kayayı kamyonun üstüne düşmeden yakaladı ve güçlü bir hamleyle yana itti. Bu kurtarma hareketi sırasında kepçenin kollarına ve gövdesine bol miktarda çamur bulaştı. Kirli kamyon gözlerini kocaman açarak "Harika bir hareketti dostum," diye heyecanla bağırdı. "Kayanın üstüme düşmesini engelledin." Temiz kepçe üzerindeki çamur lekelerine baktı. Normalde bu kadar kirlenmek onu çok rahatsız ederdi. Ama şimdi farklı bir duygu içindeydi. Bu lekeler aslında bir dostluk görevinin belirtisiydi. Hafifçe gülümseyerek, "Bazen en önemli şey temiz kalmak değil, doğru olanı yapmakmış," diye mırıldandı içinden. Yağmur durduğunda kirli kamyon alışılmadık bir şey yaptı. Yakındaki bir su birikintisine yanaştı ve tekerleklerini hafifçe yıkadı. Gülümseyerek, "Temizlenmek de fena değilmiş," dedi. Temiz kepçe gülümsedi. "Ben de biraz çamurla yaşamayı deneyeceğim ama çok değil." İkisi de güldü. Artık biliyorlardı ki farklılıklar bir eksiklik değil, zenginlikti.
Kirli kamyon çamura bulanmanın keyfini çıkartırken, temiz kepçe de pırıl pırıl parlamanın gururunu yaşıyordu. Ve böylece çamurun neşesiyle parlaklığın zerafeti o günden sonra hep birlikte uyum içinde yaşadı. Çünkü gerçek dostluk birbirini olduğu gibi kabul etmekti.